Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu 2 oynuyoruz. Başlayalım. Şimdi size karakterlerimi göstereyim. Şöyle fazla efsane, bir tane efsanevim bile yok ama şöyle ben bunu kullanacağım. Göstereyim. Buradan bir tane efsanevim var. Bir tane daha efsanevim var. Burada efsanevim yok. O yüzden bunu takacağım. Sonra burada efsanevi maalesef var. Niye maalesef dedim. Bunu da giyelim. Burada şapkalarda efsanevi yok maalesef. Burada bir tane efsanevi. Bir tane ve üç tane. O yüzden bunları giyeyim. En güçlüsü bu oldu. Burada kuyrukta efsanevim yok. O yüzden ben bunu takacağım. İstiyorsanız hemen maça bir geçeyim. Bir dakika. Başlayalım. Normal bir tane maç. Oh. Arkadaşlar 24.000 kupada zor ha. Evet, kral. Yeneceğim.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Bir dakika.
Top yüksel.
Şöyle. Hop, bir gol. Arkadaşlar şeyi yükseltmeyi hiç umursamıyorum aslında, bu güçlerimi yükseltmeyi umursamıyorum. Şöyle. Abi nasıl? Hıh. Arkadaşlar aylardır video atmıyorum. 7 ay oldu galiba. Dur. Hop, böyle bir gol daha. Arkadaşlar artık TikTok videosu da gelecek. Devam. YouTube kanalıma. Kanala abone olup şöyle like atmayı unutmayın. Hadi bakayım. Oo abi. Adam çok noob ya.
Arkadaşlar isterseniz beraber de kapışabiliriz. Sizi yeneceğim. Bilmiyorum ama benden iyi oynayanlar vardır. İçimden geçti top. Ah! Allah kahretsin. Şimdi Akrep Kral, Kral Türk'e bir şey demiyorum abi. Adamlar 7 milyon taraftar var. Yani siz düşünün 7 milyon. <laughs> Ya ben onun yanında birazcık ezik kalıyorum. Arkadaşlar son saniye golü. İşte bu. Bang. Ah! Tamam, harika, maç bitti. Dördüncülük. Harika.
Let's check out how our new city's doing.
Ben geçeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde de maçımızı kazandık. Bir de bu arada Immortals kulübümüze beklerim bir maç daha. Hadi bakayım. Bana rakip var mı burada? Hadi bakayım. Ha, Times. Noob birisine benziyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bunların hepsi bende var ya. Bütün karakterler. Adamın bir tane efsanevisi var. <laughs> Kaç kupa acaba bu? Aa. Sinirimi bozdu. Arkadaşlar bunu bir golle bırakacağım. Ah, 2 oldu. Hop. Korktum ha. Korktum. Birazcık kas, işte bu. Harika. Hop hop. Ah be, gol olsaydı harika olurdu var ya. 4-2. 4-3 oldu. Hop. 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 Allah. Korktum ha. 6-3. Win mi geliyor acaba? Yok ya. Ah hayır ya.
İşte bu bebeğim. Hadi işte. Hop işte. Niye işte diyorum ya. Hadi abi noobsun ya, noob noob. Hop. Bu gol böyle atılır oğlum. Hop. Sen artık buradan gol atsan ne, atmasan ne yani. Bana rakip var mı lan? Cidden. Sizlerden birisi bana rakip var mı? Maçı saldı. Öğren de gel diyoruz. Başka bir şey demiyoruz arkadaşlar. Amatör Ligi 3'te ikinci lig. Ya. Ya Allah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir maç daha atarız. Enerji iyi oldu. Hadi bakalım. Dur bakalım. İnşallah bunu da winner. Bak görüyor musunuz o arkadaşlar? Hiç yenilmemişim. Bak adam sağlama benziyor ha. Hop hop. Ah, korktum. Ya sinirimi boz. Buna yenileceğiz galiba. Hop hop. Ama yenilmeyiz ya. Yenileceğiz. Heh. Bir gol. Bir gol daha. Bir gol daha. Ya abi ya. Hep özel güç kullanıyor bunlar. Ben de kullanırım. <laughs> Noob ya. Kendi kalesine gol attı. Arkadaşlar Standoff 2, Critical Ops, Free Fire falan bütün videolar burada. Ama ben Free Fire'a yanlışlıkla silmişim. O yüzden sıfırdan bir hesap açtım. Ah. Harika.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Bu gole şapka çıkar.
Ne oldu lan? Hı. İşte bu. Noob ya. Hop. Ah, ah, ah hayır ya. Abi dibime girdi.
Win. Bam. <laughs> Evet arkadaşlar, reklamdan dolayı özür dilerim. Bakalım kaç taraftar. Dur. 6000 altın. <laughs> Azmış. Abi niye bizde? Arkadaşlar az önce ben video çekmeyi unutmuşum. Burada bakın. Burada 300 vardı. 300 elmas yazıyordu burada. Ve ben ne yaptım? Dur. Ben ne yaptım? Bu efsane bir paketten iki tane açtım. Ücretsizden bundan. Böyle. Şimdi iki kat taraftar alayım bir tane. Ne? <laughs> Neyse bir maç daha yapalım. Bunu alayım şunu. Sence yine kazanacağız mı arkadaşlar? Benden üstün biri ama Allah bilir arkadaşlar, kim yenecek, kim yenecek. Tabii ki de ben yeneceğim. <laughs> Arkadaşlar leveli 34 ama noob. Hop. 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 Allah kahretmeyeyim ben. Hadi bakayım. İşte bu ama. Noob. Seni noob. Öğren de gel. Öğren de gel. Hiç yenilmiyorum. Ah. Okey, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Adam bizde arkadaşlar. Bizi yenme ihtimali yok artık. Hayır ya.
Ya. Gol. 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 Abi. Dur. Arkadaşlar şaka böyle olursa ama yani ne bileyim. Merak etmeyin arkadaşlar. Maç bizde. Bizde bizde, merak etmeyin. Ne? Ne tamam. Hop hop. Ya bir mesaj gelme ya. Harikasın. Harikayım. Arkadaşlar benden üstün kişiyi bile dövdüm ya. Evet arkadaşlar, reklamlardan dolayı özür dilerim. Uzun zamandır video atmadığım için bu video sizin için. Bence güzel oynadım. Ne diyorsunuz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.